Avukatımız Tuncer Bey şimdi girdi, duruşma şu an başladı.
Filtreler toplumun kanayan yarası. Bir tür saadet zinciri diyebiliriz.
Nasıl Tosun Bank olmayan sütleri sattı, bazı hanımefendiler de olmayan güzellikleriyle duygularımızla oynuyorlar. Az bir şey maddi ama daha çok manevi olarak <laughs> zor duruma düşüyoruz.
Bir de buluşunca umutların tükendiği anlar yaşanıyor.
Hayat planları alt üst oluyor. Milletimizin aslan gibi delikanlıları depresyona giriyor. Bugün bu kandırmacayı ortadan kaldırmak için buradayız.
Şeffaflık, şeffaflık, şeffaflık diyoruz.
Şeffaflık derken tabii o cilt anlamında değil çünkü <laughs> onun ayrı filtresi var. Biz gerçek göz renklerini, ciltleri, hakiki bacak boylarının artık ortaya çıkmasını istiyoruz. Teşekkürler arkadaşlar.
Evet.
Biz niye öyle magazinde konuşur gibi uzun uzun anlattık ya?
Ne yapalım, ona alışığız.
He. He.
Yani uzun lafın kısası en kısa zamanda bu binadan taşınalım diyoruz.
Yahu yaza kadar kalın bari be.
Vallahi sizle açık konuşacağım Sadi Bey. Bu türbe bize hiç iyi gelmedi.
Aşağıdaki türbe.
Evet. Yani bir uğursuzluk, bir iç bunalması var. Yani siparişler iptal oluyor. Bir bereketsizlik var üzerimizde. Biz de hızlıca toparlanıp çıkalım dedik yani. Huzurumuz yok.
Allah Allah. Yahu ben de aslında binayı yıktırmayayım diyordum ha. Çünkü benim hanım da buranın metini duymuş. Geçenlerde türbeye gelmiş bez bağlamaya.
Anlamadım. Bizim buraya, bizim aşağıya.
Macit Efendi Hazretlerine. Evet. Hanım dedi ki, öyle nurlu bir yer ki içim ferahladı. Huşu içinde kaldım. Gittiğim en iyi türbelerden dedi.
Allah Allah. Ne zaman gelmiş hanımefendi?
2 gün önce. Geceleri açıkmış ya sadece. Bir hanım varmış tılsım kitabı yazan. O tur düzenliyormuş.
Tılsım kitabı yazan bir hanım. Geceleri tur düzenliyor. Şimdi anladım.
Ya girdik anlattık, niye karar çıkmadı?
Canım belki başka şahit falan isteyecekler, ne bileyim ben.
Ne oldu kardeşim, karar çıktı mı?
Sevgili müvekkillerim, adaletin kestiği parmak acımaz. Ama bugün adalet dolma parmaklı ellerini bize kibrit çöpü parmaklar gibi yutturan kızların yanındaydı.
Ne demek bu?
Hakim kalemi kırsa da sesimiz çıkmaz.
Ama bugün burada löpürdek bacaklarını filtreyle bize kalem gibi gösteren kızlar kazandı.
Yapma. Nasıl ya?
Adaletin gözü kördür. Bugün burada şaşı gözlerini bize ahu gözler gibi yutturan kızlar kazandı. Çok üzgünüm.
Peki kardeşim ne oldu? Hakim ne dedi?
Oğlum sen hangi fakülteden mezunsun dedi. Biraz fırçaladı. Oldu olacak makyajı, saç boyasını, manikürü pedikürü de yasaklayalım dedi. Daha doğrusu bunu daha güzel kelimelerle söyledi. Yani biz hukuk okuyanların dışında insanların anlamayacağı kelimeler.
Sonuç olarak?
Davanın reddine dedi.
Davanın reddine ne yani böyle bir dava bile olamaz mı dedi.
Paralarımız?
Ne parası kardeşim? Ben avukatlığımı yaptım, o kadar mesai harcadım.
Tamam kardeşim sen elinden geleni yaptın. Boş ver, boş ver. Ben senin yanındayım.
Denedik, yenildik. Eğer isterseniz hemen bir daha deneriz. Daha iyi yeniliriz. Hatta daha daha iyi yeniliriz. Deneyelim mi?
Daha iyi yenilme egzersizlerinin parasını ben vermeyeceğim yalnız onu söyleyeyim.
Kardeşim sen onlara bakma. Sen elinden geleni yaptın. Hakkını verdin. Ben senin yanındayım.
Sağ ol kardeşim.
Bir de
Oha, o ne?
sosyal adaletsizlik.
Güzelim ben sana bahçede bekle demedim mi?
Simay, Simay.
Ozan.
Ya hadi gidelim.
Ya daha hani çirkindi? Hani filtreliydi ya? Özür dilerim Simay, sana hakaretler edip engellediğim için. Ay.
Vallahi ben bile aşık olurum bu kıza.
Ozan bu peri kızına hakaret edip engelledin mi?
Hem bu şerefsiz dalaverici Tuncer yüzünden lisedeyken de böyleydi. Simay gitme Simay. Kendi filtre kız gitme. Çok güzel. Bir şey söylemiyor ki böyle.